Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Okumuş Çiftçi. Bugün sizlere Taral elli bir S el traktöründen bahsedeceğim. elli bir S traktör nasıl kullanılır? Öncelikle traktörümüzü çalıştırmak için şurada görmüş olduğunuz emniyet kolumuz var. Bu emniyet kolumuz şu şekilde duruyor normalde. Burası kullanırken hep basılı tuttuğumuz nokta olacak. Burayı böyle basılı tutuyoruz. Bıraktığımız anda motorumuz stop eder. Emniyet için burasını her zaman bu şekilde kullanmalıyız. Bunu ilk aldığınızda servis bazen devre dışı bırakabiliyor ki bıraktırmayın. Acemisiyseniz kesinlikle ve kesinlikle emniyetiniz kurulu kalsın. Daha sonra bu bizim debriyaj kolumuz. Buradan debriyaja basıyoruz. Debriyaja basıp buradan kilitlemesini yaptıktan sonra şu anda çalıştırmaya hazır bir durumda. Ve ön taraftan ipli çalıştırma yapacaksak şu ön tarafını açıyoruz. İpimizi buraya sarıyoruz ve çekerek çalıştırıyoruz kurmalı bir şekilde. Daha sonra traktörümüzün üç tane kontrol kolu var. Siyah, kırmızı ve mavi. Mavi olan debriyajdayken kullanıyoruz zaten, her defasında debriyajımız basılı olacak kolumuz. Mavi olan bizim hareketten bağımsız olan buradaki kuyruk milimizi döndüren kolumuz. Bu da hareketle dönen kuyruk milimiz. Bu kolumuzu, mavi olan kolumuzu iki devirde kullanabiliyoruz. beş yüz kırk devir ve sekiz yüz devir. Bu kolumuzu en uca ittiğimiz zaman beş yüz kırk devirde kuyruk milimiz dönüyor. En aşağıya çektiğimiz zaman sekiz yüz devirde dönüyor. Ortası ise kuyruk milimizin dönmediği nokta. Kullanmayacaksak ortada tutuyoruz. Kırmızı olan ise, kırmızı kolumuz ise hareketimizi kurduğumuz, geriye, ileriye ve ikinci devre geçtiğimiz kolumuz. Gördüğünüz gibi en ileri ittiğimiz zaman traktörümüz geri vitese geçmiş oluyor. Ee, onun bir altında boş, bir altı takviye dediğimiz daha yavaş hızda elle kullanırken kullanacağımız vites ve alt tarafında ise tavşan işareti var şurada gördüğünüz gibi. Eğer römork kullanıyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Diğer en sağdaki siyah kolumuz ise bizim birinci ve ikinci vitesimizi gösteriyor. Yani atıyorum burada kaplumbağaya çektik yavaş hızda. Kaplumbağanın biri, ikisi, tavşana çektik. Tavşanın biri, ikisi olarak kullanabiliyoruz.
Burada lastik frenlerimiz var. Bunlar dönmede işimize yarayabiliyor. Sağ tarafın freni, sol tarafın freni. Zaten görüyorsunuz stop yazıyor, oklarla aşağı doğru gösterilmiş. Buradaki kolumuz, şuradaki kolumuz bizim direksiyonumuzu sağa sola hareket ettirmemize yarıyor. Çok da rutin hayatta kullandığımız, toprak işlerken kullandığımız bir kolumuz değil aslında. Şuradaki kolumuz ise direksiyonumuzu kullandığımız gidonumuzu yukarı aşağı ayar yapmak için kullandığımız ayarımız. Şunu da e, biraz önce söylemeyi atladım, ifade edeyim. Eğer kuyruk milimiz hareketten bağımsız olan kuyruk milimiz beş yüz kırk ya da sekiz yüz devirde aktifse traktörümüz geri vitese geçmeyecektir. Geri viteste kullanmak için önce kuyruk milini boşalmamız gerekiyor. Herkese bereketli günler diliyorum.